Günaydın de.
Günaydın.
Günaydın. Seni çok seviyorum.
Soğuk ılık zaten ben
Tamam. Ben şu ince bardak alayım şimdi.
Bir de ben de konuştum.
Ya sen böyle çok tatlı olursun, saçların maçların.
Ee, onu dedim teyzen kalkarsa çeker dedim.
Öpeyim seni, öpeyim. Yanağından öpeceğim. Oh, balsın bal.
Mine yelek giy üstüne.
Tamam. Ne oynuyorsun?
Robot.
Kız anam o simidi boşalıksın kara bunlara.
Ya yerik yerik. Acık
Ne al aç. Öbüründen de. Öbüründen de.
Ah. Yakın şeyi.
Deneyim demiş gerçekten.
Sen ne yaptın?
Koltuk yaptım.
Koltuk mu yaptın? İki tane kırlentin
Birazcık dinleneyim dedim.
Gördün mü?
arkasına da destek koymuş. Kendine koltuk yapmış.
Gördün mü?
Bir de yatak yapılıyor.
Bir de yatak yapmış.
Şu koltuğuna bir daha bakayım, hele otur.
Teyzen çeksin seni. Bak görüyor musun? Üstüne oturacak.
Ya. Şöyle yatamıyorum.
Maşallah sana, maşallah.
Yani kafaları nasıl oraya gidiyor? Ben çok merak
Bir de şöyle yap. Öpeyim de. Bana bak Metehan.
Öp, öp. Bir, iki, öp.
Metehan bana bak. Tam böyle çek annesi.
Anneanne öp.
Beni seviyor musun?
Seviyorum.
Ben kimim?
Hmm, ve teyze.
Başka? YouTuber teyze.
Nurlu teyze.
Beni izliyor musun YouTube'dan?
İzliyorum.
Beğeniyor musun peki? Like atıyor musun?
Beğeniyorum. Evet.
Yorum yapıyor musun?
Yapıyorum.
Hadi lan oradan, yorum yapmıyorsun. <laughs> Yorumunu göremiyorum. Aklından mı yapıyorsun? Kalbinden mi?
Yine benim bir yere tıklamama gerek var mı? Ben izliyorum, kapatıyorum.
Kal.
Mine,
Benim kardeş.
Gerek yok.
şey, Mine beni yapsana.
Şuraya Mine Kesik
Ya video
Oğlum dur, bir şeye
yazıyor.
izleyeceğim.
bakacak teyzen, dur. Metiş dur. İşi bitsin de dur. İnan izliyorum. İşte abone olmayı bilmiyordum, bugün öğrendim.
Bakın arkadaşlar, abone olamayanlar için <laughs> siz de benim gibi bu şekilde Mine Kesik yazın.
Ha?
Mine var mı?
Zaten en üstte ben çıkacağım.
Hayır.
Ve abone ola, zile de tıklıyorum.
Bunların akrabalar da izlese de bir sürü kalabalığı var.
Zili açarsanız, şu şekilde tümü yazarsanız
Ne doğru.
Benim akrabalar izliyor yine.
bildirimlerden de haberdar olursunuz.
Çok izliyor Büşra'yı. Saniyede geliyor.
altı dakika sonra saat on iki sıfır sıfırdan yeni videom yayında olacak.
Ve like atın.
Her gün saat on ikide video atıyorum. Vlog, günlük yaşantımı paylaşıyorum. Sizler de buradan izleyebilirsiniz.
Mine Perihan alayım akrabalar da izlese bir sürü kalabalık.
Sen de izleyebilirsin.
Yaptıklarını atıyorum. Tabii ilgi ister, şey alaka ister.
He. Tabii.
<laughs> Evler taşkın.
Oğlum Brad Pitt'i getirdi.
Şoka kadar gidiyoruz.
Değil mi ya? Brad Pitt mi diyor?
Ben daha önce ablamla birlikte şoka gittiğimizde bir şey görmüştüm.
Kaçık saklıyor. Şekerim de yakışıyor sana Aynen.
Onu almak için.
Teşekkür ediyorum.
Dedim eve gitmeden onu alayım.
Ayakkabını giy.
Hadi gel kalma gidip geç
Ayakkabını
Ya babama
kalma.
Tamam, ben yemeyeceğim, ben tokum.
yazda.
Ama okula gitmiyoruz.
Tamam. Ne? Ne?
Ay manavlar çektin mi?
Evet, her şey var. Karpuz bile gördüm ben daha demin.
Aa muz.
Wow. Bu aşk değil de ne? Bu aşk değil de ne be? Bu aşk değil de ne? Ülkü Ocakları.
Çilekleri, çilekleri çek.
Ama bize de aç kapıyı. Hı. Bineceğim Meta, yürüyecek misin? Yürüyecek misin, binecek misin?
Bineceğim. Bineceğim de işte. Hoppa.
Otur oğlum.
Bindim. Aa yedi ya bu. Çok güzel.
Geçen sen kendine mi selam demiştin burada?
Evet.
Bak tekrar.
Bak oraya.
Evet, orada sen varsın.
Ha. Tavan ay. Orası tavan ay.
Bir de yirmi lira dokuz tanesi için iyi bence. İki tane alacağım.
Ana!
Elbiselerimi kat kat değil de yan yana artık kullanabilirim bu şekilde.
Sakin ol ya. Bu kadar sinirli olmaz. Mine'yi dinle.
Gel.
Kafandakinden çık.
Gel. Bak. Gel bana. Ne oldu orada? O zaman ne oldu?
Arkama döndüm. Oraya baktım bu şurasıymış.
Evet. Çünkü Büşra ilk kez geliyor değil mi buraya?
Evet.
Seni her gün görüyor değil mi abin? Büşra'yı özlediği için ve senin kollarını açtığını o görmedi.
Kendimi
Çünkü direkt Büşra'ya baktı. Sen de direkt Büşra'ya sarı, bana sarıldın, Büşra'ya sarılmadın. İlk beni gördün değil mi?
Mine ağlıyor mu?
Hı hı.
O da onun gibi. Aynı şey. Neymiş?
Ben şu sifonu bir daha çekeyim geliyorum.
Böyle şeyler olabilirmiş. Bu çok normalmiş. Daha orada elini...
Bir şaşırdım. Oraya bakmış ben de gireyim dedim. Eve gireyim dedim.
Tamam teyze. Sağ olsun bunları vermiş. Poşete koyacağım.
Dur ben çekerim sana atarım.
Ne düşünüyorsun Sultan?
Şu binanın o tarafı sulanmayınca hem de e, duvar koymuyorlar. O duvara da ayırıyorlar evi.
Hmm, onu mu düşünüyordum?
Ona bakıyorum. Aradan gör. Çok.
Demek ki buçukta kalkıyor.
Buçuk mu oldu?
dört yüz yetmiş dokuz Hogwarts. dokuz üç çeyrek. Bak işine. Hayaller Hogwarts, hayatlar Yarbaşı Belediyesi.
Ne yazdı?
Selam, nasılsın?
Benim ayağım.
Dedim ki bir iki tane yaprak alayım. Desenlerde yaprak bulmak bence zor. Özellikle kırmızılaşmış falan. Şu yapraklardan alacağım.
Bir yandan mutluyum gelirken, giderken biraz mutluyum. Biraz gördük en azından, tam evin özlüğün de.
İnsan evini özlüyor değil mi?
Bunları da gördük.
He, çok şükür.
Biraz mutlu olduk. Onlar da mutlu oldu. Ne getiriyorsun kız çam?
Ne getiriyor? Nereden buldun o yılbaşı ağacını? İçeride mi? Bakayım. Gerçekten yılbaşı ağacı olur bu.
Çok güzel olur. Bunu götüreyim.
Bunu götür götür. Anne bu çamdan yok mezarlığımızda. Al bunu götür kız. Var mı başka?
Götüreceğim. Şuraya koyacağım.
Bunu... Abla bunu nereden buldun?
Ben koyarım onu her yere.
Hmm, çok güzel.
Şuradan gidelim.
Buna sen ledleri de sararsın. Bu yaprakları da koyarsın kırmızı kırmızı.
Böyle. <laughs> Bir tane daha var İzmir.
Abla dikkat, ölüm tehlikesi diyor bu şurada.
Neye öldürecek beni?
Ha şu.
Bak adımımı attığım anda hemen bereket.
Evet, onu da küçük bir bardağa yaparız. Çam. Aa düştü. Nerede böğürtlen?
Ben oraya girmiyorum, vazgeçtim çünkü gidilecek yer yok.
Tehlikeli.
Tehlikesi midir?
Tam bu yeter ya. Bu da bana kalsın. Bunu da ben bardağıma yaparım.
Yap al. Bak kullanabileceğim bir şey buldum sana.
O ne ya? Taş mı o?
Değişik bir şey bak. Bunu sen bence bir şeyler yaparsın.
Mumluk olur bu. Mum.
Aynen.
Mum koyulur. Bu ters koy hele, gerçekten hazine.
Güzel mumluk olur. Çok güzel mumluk bak.
Ters koy mum.
Efsane mumluk.
Bunu boyarsın. Hatta temizle, mermer o.
Ben buldum.
Bana buldun değil mi ablacığım?
Evet canım, sana buldum.
Thank you girl.
Kendi valizime koyuyorum ama.
Unutmayalım onu. Benim valiz de şurada. Zaten o benim valiz.
Öyle mi?
Evet, <laughs> koy koy.
Sana yapıyormuşum ben bütün toplantıyı.
Şunu da koy benim valize.
Ay ver. Neyse yolda alırım ben bunları. Sana alkol.
Tamam.
Şimdi daha deminden beri de gösterdiğim gibi Yerbaşı tren garında bekliyoruz. Tren istasyonunda. Ee, sanırım bizim tahminlerimize göre buradan gelecek olan Adana'dan gelen, e, buradan da İskenderun'dan gelen var. Saat on ikide tam olarak Adana'dan ve İskenderun'dan kalkıyor trenler. Buraya da üç, üç buçuk gibi geldiği tahmin ediliyor. üç buçukta tam Osmaniye'ye vardığına göre Yerbaşı da düz içinde. Şu an saat üçe çeyrek var. Biz de yani üçte hani yarım saat önceden burada olur diye bekliyoruz. Annemgille birlikte. Öyle. Bu arada yatay çekimimden memnun musunuz? Ben Instagram'da bir anket yaptım ama burada da yorum olarak belirtirseniz e, ve beğenirseniz bu videoyu çok mutlu olurum. Çok teşekkür ederim şimdiden. Öyle. Evimizi çok özledik. Annem de dediği gibi insanın evisi gibisi yok. <laughs> Evisi ama. Öyle. Bir de şuradan yaprak topladım, size de çekmiş olmam lazım. Eve gidince kapı süsü yapmayı düşünüyorum. Veyahut da böyle süs. Tren yine geliyor. İskenderun'dan gelen sanırım. Bir de tren gelmeden böyle ötüyor.
Geldi mi?
Oradan gelecek yine herhalde. Ötüyor. Kimi araç bekliyor, kimisi beklemiyor. Duyarlı insan şu an bekliyor sarı kamyon. Ama gördüğünüz gibi bunlar geçiyor. Treni görmedikleri için. Ama bence çok yanlış. Ha, diğeri de beklememiş. Orada işi varmış. O da gidecek şimdi, kapısını açtı.
Duyarsızlar.
<laughs> O da duyarsızmış.
Ama
Bu yük treni bayağı yavaş gidiyor. O yüzden ağır çekimi kapattım.
Bak yola yaklaştı ya, orada korna basıp yapıyor. Kaza olmaz.
Ben siz resmi çekiliyorsunuz.
Tabii ki de vloggerımız da yanımızda yaz.
Demin şuradan adamla.
Bu arada burada bu şekilde bekleme e, salonu var. Gayet kışın da insanlar gelip bekleyebilir. Kapı da kapalı. Tabii bunu kırmışlar. Bunu kırmalarındaki amaç neydi bilemem. Priz de var. Telefonunu şarj etmek için. Kapı da dışarıdan, e, içeriden bu şekilde kırılmış. Biraz zarar görmüş. Priz de yanıyor mu acaba? Ha, yanıyor ışık. Çok şaşırdım şu an bu şekilde bile yanmasına, neyse. Priz de çalışıyordur o zaman.
Tamam.
Keşke deminden beri soydu adamlar.
Bu istasyonda gelmiyormuş, durmuyormuş. Yine de bekleyek mi?
Ama o kadın da dedi.
Yine de bekleyek bari o üç buçuğa kadar.
Buradan geçme şansı hiç yok mu?
Tam biliyorlar mıymış yani?
Anladım.
Yoksa beklemeyip boştan boşa kızım.
Peki tamam. Anladım. Ona da yetişemeyiz. Teşekkürler.
Şimdi bahçede şey vardı. Ee, dünden beri şey yok ya. Tren yoktu. Bu, bu ama trenler çalışmaya başladı.
Bugün geçti, kaç tane tren geldi deminden beri.
Evet, sab öğlenden beri geçiyor.
Sevine düğüt düğüt çalıyor, tren geliyor sanıyor.
Her ötüşünde sanki bizim trenimiz geliyormuş gibi seviniyorduk.
Şurası da okul mu? Bak hele şurası okul mu? Tarım kredi mi ne?
Aynen. Tarım ve Orman Kooperatifi.
Ha.
Yazıyor. Aynen. Osmaniye mi? Başladığımız noktaya geldik Sultan.
Noktası batsın.
Kuşları çek kuşları. Şekilleri çok iyi.
Nerede?
Aa, iki sıra şurada.
Şekilleri çok iyi. İncelik yapmışlar bak.
Ha, bilmiyoruz ama böyle şey iş. Bileyim yani öyle limona dışta şuradan kebabı dışta yapıyor.
Çok güzel gitmiyorlar mı? Çok güzel.
Ona bir işlem yere.
Bir saat dört oldu mu?
Otobüs geliyor.
Tamam. Dört oldu mu saat?
Oldu. Şekerimiz düştü. Şükür otobüs de geliyor.
on altı, on altı. Ya sekiz kişilik bir pasta sekiz kişilik de
Şu ona bulaşayım. Bugün para niye düşüyorsa?
Dayı simit fazla getir bak herkes istiyor.
Var mı isteyen?
Yemin ederim toprağına kurban olayım. Her ne kadar beğenmesek de bazı <laughs> yanlarını.
Ay
Dünya varmış.
memleketimize geldik, çok yorulduk.
Evet.
Böyle yorucu bir yolculuk yapmamıştım daha.
Ben de. Ve mahalleme geldim sonunda. Çok özledim evimi. İki günde. Evet. Selamun aleyküm. Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm.
Aleykümselam hayatım.
Aşkım. Ben eve geldim. Eşim sadece çay yapmış. Arkadaşı gelmiş. O yüzden pek bir bulaşık yok. Bir de ayran içilmiş. Tabii şuraya da bir sigara izmariti damlatılmış. Annemlere gidiyorum. Sarma yapmışlar. Annem sarma dolma yapmış. Ben de mantı yapmayı düşünüyordum. Normalde makarna yapacaktım. Sonra annem dedi ben mantı yapacağım. Sonra dedim ben de mantı yapayım. Kendi kendime. Ama annem de sarma dolma yapmış. Benim Ahmetcan.
Aa, abla seni çok özledim.
Ya. Ben de seni çok özledim.
Yapma çıkartma.
Tamam. Nasılsın?
İyiyim.
Ayaklayalım dolaşma.
Fındık mı getirdim?
Fıstık, fındık değil bu.
He.
Ay kuru dolma koy tabii. En sevdiğim kuru dolma. Yaşını hiç sevmem patlıcanın, kurusunu severim.
Kuru dolma yaptım. İki günden beri benim herif.
Ablam da biz gitmeden üç tencere dolma sarık. Hani yemekle uğraşmayak, yemek yerine işte dolmayı bir gün birini bir gün birini pişirek farklı farklı.
Abba.
Bir
Hı.
Sonra da keşke yeseydim dedim. Arabada acıktım. Simit yedik sonra. Arabada simit satıyorlardı.
Araba trenle gelmediniz mi?
Yok, trenle de gelemedik. Tren kalkmıyormuş oradan.
Niye? Abo.
Yanlış yerde bekliyormuşuz. Bize dediler ki ablam gel.
Aa.
Buradan kalkıyor tren dediler.
He.
Yerbaşı diye bir yerden. Oradan da kalkmıyormuş. Boştan boşa iki saat orada onu bekledik mi?
Abo.
Has yılan hikayesine döndü gelmemiz. Buradan İstanbul'a gitsek daha rahattık. Hatta yurt dışına gitsek dedik. üç dört araba üç dört araba değiştirdik her gitmeye gelmeye. Tapsız oldu.
Amanın. İki günden beri doğru düzgün yemeklik yoktu. Yemek yapamadım. Bizim oğlanın da alıngan, alınganlığı üstünde herhalde.
Niye? Yemek yapmıyorsunuz bana mı diyor.
Ee,
Yumurta yapıktı dün.
dün buraya geldi dedim.
Hı.
Otlaklandı gitti, Büşra hazırlayıcı. Biraz tripli ya bizim oğlan.
Hı.
Trip attı gitti.
Daha iyi, benim kıymetimi bilir.
Mercimek çorba.
<laughs> Biliyor zaten de.
He. Daha iyi bilsin.
He.
Sarma koyayım iki tane daha. Bak bakayım kızım, dolma yeter mi?
Yeter yeter. Ben bir de mantı yapacağım bir tabak kendime. Bundan da birlikte yeriz Mustafa'yla.
Yeter zaten kızım sen.
Bana da dünden diyor ki gelince makarna yap bol soslu.
Hmm.
Canım makarna çekti dedim. Sizi arayıp söyleyecektim hatta hani şunun canı makarna çekiyor hani yapın diyecektim.
Aç kaldım ya. Şey yap dedim kızım, ne onun adı, mercimekli pilav yaptım kalktım.
Hey onu söyledi.
Işık, dur şimdi, ışık yanmıyor. Ben de dedim ki kahveye gidik herhalde dedim.
Hmm.
O arada Büşra aradı, üç dört sefer arayıp açmayı. Ondan sonra açtı.
Uyuyordu.
Yemek, abi yemek yok dedi. Yemek bittikten sonra geldi. Yemek pilav var, salata yok. Kalkıp salata yapayım, bir sefer de ona huylandı.
Hmm.
Ben de dedim avradın gidince dedim trip mi atmaya başlayacaksın dedim.
Ya.
Doğru söylüyor.
Teyze sen herifimi aç mı bıraktınız?
He, herifin aç kaldı.
Ay, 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 ne yapayım ben? Gel, gelmeyelim zorunda mı getireyim?
Ee, önceki gün de şey yapıktım kızım.
E doğru.
Ne ona, malta çorbası yapıktım. E, evde ne varsa onu yapıyorum çocuğum.
E tabi.
Onu yemiyor, bunu yemiyor.
Yemeğine dondak mı getireyim?
Kocaman adam. Yeter yeter anne.
İşte şımarıyor biraz da. Anasına. Şımarsın.
Ne yapmadan götüreyim?
Vallahi çok güzel oldu.
Dökmeden götürürüm.
Tadına bakabilirsin.
Çok güzel gözüküyor zaten.
Evet.
Yerim.
Kızım turşu koyayım yer misiniz?
Hı? Turşu.
Ya bak bak yani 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 beni dondak getirmedin yani.
E tabi.
Tamam. Bitir gelsin yatsın.
E, mantı yapacağım hızlıca. Size e, yaparken çekmeyeceğim. Sofrayı gösteririm. Şimdilik kapatıyorum. Hazır geliyorum. Bence efsane oldu. Oo, klima şeyi de açmışız.
Klimayı da açtım.
<laughs> Klimayı <laughs> Allah söyletti. Elektrikli sobamızı. Ablam böyle biber de yollamış. Bu biberleri ben çok severim. Eğer tatlıysa tabii. Çakır ölüyor mu? Bu gerçek mi?
Hmm.
Lan bir gittim geldim. Çakır mı öldü lan?
Evet.
Hapishanede mi öldü, nasıl? Selam arkadaşlar. Ben bu şekilde hazırlandım. Nereye gidiyorum? En son yemek yemiştik. Yemek hazırlamıştım ya. Eşimin dayısıgilin çocuğu oldu yeni. Daha bugün olmuş. Hastaneye onu görmeye hayırlı olsuna gidiyoruz. Annemgille birlikte. Ee, bu arada eşimin iki dayısının eşi hamileydi. Bu Mustafa dayısının eşi doğum yapan. Ee, bir de ayrıyetten bir tane daha dayısı var. Onun eşi daha doğum yapmadı. O da iki ay sonra falan yapacak. Şimdiki doğan bebeğin cinsiyeti kız. Görmeye gidiyoruz. Çok heyecanlıyım. Çok tatlıdır. Şimdi yeni doğmuş bebek. Şaşırabilirsin aşkım. Ben hiçbir zaman bu kadar çok yemem biliyorsun.
Tabii canım. Sen yemek yemeyi sevmezsin zaten.
Tabii. Ben direkt yutmayı severim.
Evet. Çiğnemeden.
Evet. Bebeğin adını ne koydular acaba? Çok merak ediyorum.
Sabah sordum daha vurmadılar.
Daha <laughs> koymamışlar mıydı?
Hmm.
Bu arada Çakır ölmüş ya. Ben çok üzüldüm.
Şimdi çıktık. Eşim dayısının arabasını aldı. Dayısını evine bırakıyor. Gelip bizi alacak. Annemlere gidiyorum şimdi. Bakın küçücük çocuklar motorla şimdi geliyor. Küçücük yaştalar. Yani ilkokula falan gidiyorlardır. Burada çok normal sürüyorlar.
Kadar limana kadar gelsen.
yüz metre sonra.
Ne tarafa?
Neredesiniz yavrum?
Tövbe estağfurullah.
Nereye, hangi kattasınız?
Eve mi geçmişler?
Şu ağacın oradan mı gireceğiz?
Nereden gireceksin anne?
Ney? Oğlum biz sigortaya geldik.
E burada zaten anne. Yeni hastanede.
Geldik, buradayız. Nerede? Benim gel, palmiyede. Tamam hadi görüşürüz.
Palmiye.
Acilden mi geçeceğiz yani?
Öpüş.
Neyse ya.
Hiç kaliteli bir konuşma yok bence.
Anne burası özel hastane. Kaliteli konuş. Sen benim dudaklarımı gördün mü?
Annem tekrar bastı. Orada bir kalabalıklık var.
Yok, kendine hiç benzemiyor. Şu orkidenin birini alalım gidelim.
Annem diyor ki şu orkidenin birini alıp gidelim. Anne gerçekten alacak mısın?
Bir orkide bir şey yok kız.
<laughs> Ve gerçekten alacağız sandım.
Öf, manlar mısın nesin ya sen?
Ne? Manyak ben de inanmıyorum.
Tamam akşama.
Aa.
Salak ben.
Ablam fıstık vermişti. Ben de airfryer'e koydum. Bir on dakika. yüz altmış derecede, e, o ısınacak. O sırada ben de meyve soyacağım. Meyve tabağı yapacağım. Portakal, mandalina. Eşim dayısını arabaya bırakmaya gitti. Bu şekilde. Videoyu burada kapatmayı düşünüyorum arkadaşlar. Buraya kadar izlediyseniz beğenmeyi unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Hoşça kalın.